Ramazan ayı boyunca İngiltere ve çevresinde birçok iftar organizasyonu gerçekleşti. Şimdi kameralarımızı onlardan bir tanesine çevireceğiz. F T Z Foods tarafından düzenlenen iftar yemeğine konuk olacağız. Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosu Sayın Utku Atahan ve birçok iş insanının katıldığı o iftar yemeğinden görüntüler geliyor ekranlara. Efendim F T Z Foods'un iftar yemeğine konuk olduk. Yanımızda da F T Z Foods yöneticilerinden Arda Harman var. Efendim öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kabul etsin diyelim.
Çok sağ olun. Bütün İslam aleminin Ramazan'ı kutluyoruz. Bugün F T Z Foods olarak yaklaşık dört yıldır burada faaliyet gösteriyoruz. Her yıl geleneksel olarak bir iftar yemeği vermeye çalışıyoruz. Hem müşterilerimizle hem de teda-, tedarikçilerimizle. Bugün de buradayız. Sağ olsunlar hem Türkiye'den hem de buradaki müşterilerimiz bizi yalnız bırakmadılar, geldiler. Siz de gelmeniz çok güzel oldu. Çok teşekkür ederiz. Yaklaşık dördüncü yılımız oldu. Birçok marka ile beraber büyümeye devam ediyoruz. Hem Robin Food olarak hem de F T Z Foods olarak yaygınlığımızı arttırmaya, markalarımızı daha da büyütmeye, bununla beraber bilinirliğimizi daha da arttırmaya çalışıyoruz. İnşallah bu sene sonunda daha birçok daha yeni kanalda, yeni projelerimizde, e, müşterimize sunmak istiyoruz.
Efendim şimdi geçtiğimiz günlerde de F T Z Foods olarak International Food and Drink Fuarı'na katıldınız. Orada da markanızı aslında etnik birçok farklı kişinin katıldığı fuarda tanıttınız. İlgi alaka nasıldı onu soralım bir de.
International Food and Drink Fuarı'nda ilk defa standlı olarak katıldık. Yani dört yılın sonunda hem birlikte olduğumuz markaları, hem üreticilerimizi, hem tedarikçilerimizi bir arada görmek için fuara standımıza katıldık. Çok yoğun bir katılım oldu. I F I fuarı aynı zamanda İngiltere hükümetinin desteklediği bir, bir fuar ve yaklaşık bin beş yüz üretici firma bu fuara katıldı. Biz de onlardan biriydik. Türkiye'den de çok güzel katılımcılarımız oldu. Sağ olsunlar üreticilerimiz, tedarikçilerimiz bizi yalnız bırakmadılar. Çok yoğun bir ilgi vardı. Özellikle markalarımızı deneme fırsatı bulan insanlar çok beğendiler. İnşallah bundan sonra düzenli olarak her sene bu fuara katılıp bilinirliğimizi daha da arttırmayı hedefliyoruz.
Tabii müşteri ağınız da herhalde günden güne genişliyor. Şu an Birleşik Krallığın tamamına herhalde hitap ediyorsunuz değil mi? Evet. Sadece Türk ürünleri değil, onun dışında farklı ürünler de mevcut F T Z'de.
Evet, muhakkak Yunan ve İtalyan ürünlerini de bünyemizde bulunduruyoruz. Yunanistan'ın en büyük markalarından Kolios, İtalyan Balacco gibi birçok markanın da distribütörlüğünü yapıyoruz F T Z Foods olarak. Ya bir baktığımız zaman tüm Birleşik Krallık'ta bin yüzün üzerine noktaya direkt kendimiz, e, hizmet veriyoruz. İnşallah bu senenin sonunda bu rakamı daha da arttırmaya hedefliyoruz. Robin Food olarak da her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Özellikle son dönemde Türkiye'deki iş ortaklarımızın da destekleriyle beraber bu markaları Robin Food sayfasında daha da ön plana getirmeye çalışıyoruz.
Yani Robin Food tamamen online sipariş platformu olarak değil mi? Bütün ürünleri bulabilecekleri tek bir platformdan online siparişleri veriyorlar ve ertesi gün kapılarına kadar teslim oluyor.
Evet, ertesi gün kapılarını teslim ediyoruz. Hem online'dan aynı zamanda app üzerinden de siparişini verebilirler. Zaman zaman kampanyalarını takip etmelerini rica ediyoruz tüketicilerimizden. E, dönemsel aktivitelerimiz var. Bize özellikle Robin Food'un Türk marketlerine ulaşamadığı yerlerde çok büyük faydasını görüyoruz. Tüketicilerimizden çok büyük geri dönüşler alıyoruz. Bu hizmetten de teşekkür ediyorlar. İskoçya'dan, Galler'den, Kuzey İrlanda'dan sevkiyatlarımız mevcut. Oralardan çok güzel olumlu tepkiler alıyoruz.
Yani Türk ürünlerine efendim özellikle ulaşmak isteyen, etrafında Türk marketi olmayan ya da evinden çıkmak istemeyen kişiler Robin Food sayesinde kapılarına kadar bu ürünleri teslim alabiliyorlar. Bu çok büyük bir avantaj. Evet. F T Z Foods olarak da toptan değil mi?
Tabii F T Z Foods olarak hem İngiltere'deki zincir marketler, aynı zamanda yaklaşık da Birleşik Krallık'ta bin yüz yere ulaşıyoruz.
Devam ediyor işler.
Tabii sadece bu etniğin haricinde gittiğimiz birçok zincire de kendi ürünlerimizi, Türkiye'nin belli başlı ürünlerini vermeye devam ediyoruz.